Ah, Multido kanalında ne kadar komik videolar var ya. Ah, bu ne? Ah, bir çeşit çikolata mı? Garip bir yol. Hmm, nereye gittiğini bulmamız lazım. Tamam, takip ediyorum. O kadar uzun ki. Bu ne peki? Vay canına, çikolata çeşmesi. Ne kadar havalı.
Vay be, çikolata çeşmesi. Merhaba Emma. Bu challenge mi? Hadi bakalım. Vay be, orada gerçek çikolata var. Tadına bakmak istiyorum.
Hey, dur. İşte bak, bunlardan bir şey almalıyız.
Tamam, bunu seçiyorum. Vay be, bu üzüm. Gördün mü? Üzüme bayılıyorum. Hadi gel buraya. Gerçi bir dakika. Onu iyice çikolataya batırsam iyi olur. İşte şimdi tam gereken. Devam edebiliriz. Hmm, bu ne kadar lezzetli. Çikolata üzümlere çok iyi uyuyor. Vay be.
Harika, şimdi ben. Bu mu yoksa bu mu? Hmm, işte bu. Hadi. Ne ne? Sarımsak mı? Olamaz. Ondan nefret ediyorum. Ona çikolata harcamak zorunda kalacağım. İğrenç görünüyor. Onu nasıl ısırabilirim? Aa, bu iğrenç. Ama yemem gerekecek. Hadi. Aptal sarımsak. Her şeye benziyor ama nefis bir şeye benzemiyor. Berbat. Ee, şimdi ne? Nefesim berbat.
Aa, bu ne koku? Sen misin Emma?
Bir şekilde kokudan kurtulmam gerekiyor. Evet, onu çikolatayla kapatacağım. Ah, bu çok büyük. Ama pipet tam gereken.
Aa, bu ne kadar lezzetli. Çikolataya bayılırım.
Artık kokmuyor değil mi? Ah, tamam, biraz daha içmem gerekiyor muhtemelen. Ş- şimdi.
Aa, şimdi iyi.
Ah, tamam, ben ne yapsam? Bunu seçiyorum.
Ne?
Bunlar solucanlar mı? Korkunç. Hayır, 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 hayır. Onları yiyemem. Lütfen zorlama beni. Tamam, arkadaşım yapmalısın. Tamam.
Aa, hareket ediyor. Buna bakamıyorum. Aa, hayır, çikolata lütfen yardım et. Ne? Nerede o? Kaçtı. Betty, aslında hepsi kaçtılar. Hayır, olamaz. Ya rahatla, benim bir fikrim var. Şimdi tüm solucanları böyle toparlayacağım ve senin için getireceğim. Baksana, hiçbir yere kaçamazlar. Ne kadar da akıllıyım. Hadi Betty, sakin ol. Baksana seni bekliyorlar. Ah, hiçbir şekilde sakinleşmiyor. Neyse, benim sıram. Vay canına, bunlar meyveler. İşte buna bayılırım. Of, ya lütfen sakin ol. Betty al bakalım. Bu benim için mi? Teşekkürler, çok tatlısın. Ne kadar lezzetli. Çikolatayla daha da iyi olacaklar. Afiyet olsun. Ne? Ne, ne olamaz. Burada. Aman tanrım. Neyse, ben daha fazlasını yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Bayıldım. Ah, merhaba bebeğim. Nasılsın? Dur seni okşayayım. Ay tatlım benim. İşte patlayan şekerler yaşasın.
Ahtapotlar mı? Ciddi misiniz? Bu iğrenç bir şey ama. Ama görünüşe göre yapabileceğim bir şey yok.
Onlara bakamıyorum bile. Onları çikolataya daldırmam gerekecek.
Neyse, deneyelim çikolatayı.
Aa, aklıma bir fikir geldi. Hayır, düşürdüm. Ay ne olacak şimdi? Aa, tamam, tamam, bir şeyler yapacağım şimdi. Ahtapotlar nerede? Ha, bunlar hile mi? Neyse, şimdi onları yakalayacağım. Sakız için yakalayacağım. Endişeleme arkadaşım. Şimdi ahtapotlarını geri getireceğim. Oo, galiba yakaladım. İşte senin tatlıların da burada. Al bakalım. Hepsi burada.
Hadi ama hepsini çıkardın mı?
Ya neden? Suçum neydi? Tamam. Kendimi toparlayacağım. Ve yiyeceğim. Hmm. Hmm. Aslında fena değil. Görünüşe göre çok ilginç bir tadı var. Aha, bayıldım onlara. Çok da lezzetli bence.
Ay, hayır, galiba dışarı çıkmak istiyorlar. Hayır, o tarafa Betty. Of, görünüşe göre midesi bulanmış. Neyse, şimdi benim tatlılarım var. Evet. Aman tanrım. Ve şimdi hepsi ağzıma gidiyor. Ağzında gerçek bir havai fişek şovu var. Ayrıca çok lezzetli. Onları çeşmeye doldurmanın zamanı geldi. İşte böyle daha fazla. Vay canına, parlıyor ve patlıyor. Ay, bu çok güçlü. Dikkat et Betty. Hayır, bana doğru uçuyor. Aslında komik değil mi? <laughs> Çok lezzetli. Vay be, çilekler ve ona çok fazla pasta süsü.
Ne?
Biber mi?
Ya neden yine ben?
Hayır.
Bunu yemeye reddediyorum.
Sende çilek mi var? Ben de istiyorum. Gel buraya çilek. Şimdi çikolatada daldıracaksın. Hmm. Hmm, ne kadar lezzetli. İnanılmaz resmen. Tamam, sanırım bir fikrim var. Baksanıza. Şimdi bu çubuğu alacağım. Üzerine çilek koyacağım. Ve çikolataya daldıracağım. Ve pasta süsüne. Vay be, ne kadar güzel. Tamam, devam ediyoruz. Hepsini mutlaka denemeliyiz. İşte bir sürü oldu. Vay be, şimdi tadına bakmamız gerekiyor. Kıskan beni Betty. Hmm, evet, inanılmaz derecede lezzetli. Tamamdır, sıradaki bu olacak. Ben de istiyorum ama. Aa, bir fikrim var. Küçük bir kısmını koparacağım. Bir çubuğun üzerine takacağım. Evet, çikolataya daldıracağım. Şimdi pasta süsüne daldıralım. Evet, değiştirelim. Tıpatıp çilekle aynısı. Ay be, tadına bakalım. İnanılmaz bir şey. Müthiş, nefis. Şimdi Emma'ya bakalım. Evet, sıradaki biber. Tamamdır, işte sonuncusu. Dur, biraz garip bir şey. Aa, ağzım yanıyor. Neden bu kadar acı? Zar zor yuttum. Sen mi yaptın Betty? Hadi biberini bitir.
Aa, hayır. Olamaz.
Yine de bir fikrim var.
Çeşmenin altına koyacağım ve biraz tutacağım. Çikolata için harika bir bardak oldu. Evet, tam gereken. Daha fazlasını istiyorum. Aa, bitti. Ama neyse, yine alabilirim.
Ne? Ya ne kadar kurnazsın ya. O zaman dayan. Bittin sen şimdi. Al bakalım.
Ne yaptın sen? Onu ısırmam gerekecek şimdi. Hayır, çok acı. İçimde bir şey yanıyor.
Ya nefes alamıyorum. Aa, saklanmalıyım. Abarttım galiba. Böylesini beklemiyordum. Bakalım orada ne var? Betty, saçını görmeliydin. Nasılsın? Ee, neyse, böyle de oluyor. Multi Do Challenge kanalına abone ol. Bizim kahramanlarımızla hep eğleneceksin. Yakında görüşürüz. Güle güle.